Herkese merhaba, ben Yunus Kaya. Şu anda bir Temmuz iki bin yirmi dört yılın ikinci yarısına başlıyoruz ve başlangıç bir miktar kötü oldu gözüküyor. yüzde iki aşan borsada kayıplar var öğlen itibariyle. Nedenine baktığımız zaman özellikle sabah Mehmet Şimşek'in açıklamaları dikkat çekiyor. Burada Mehmet Şimşek'in işlem vergisini almayacağız ama borsa üzerinde bir sonraki pakette borsa kazançlarının vergilendirilmesine çalışıyoruz açıklaması dikkat çekti. Yatırımcılardan bu konuda muğlaklık ifadeleri görüyorum. Yılın ikinci bölümünde bu biraz baskı oluşturacak gibi gözüküyor bize. Normal şartlar altında her ayın ilk gününe, birkaç gününe hatta piyasalar iyimser başlardı. Borsa hep burada iyimserliğini göstermiştir geçmişte. Bu Temmuz ayına mahsus olarak böyle bir negatif başlangıç izliyoruz. Genelde de negatif başlarsa negatif devam eder. O da ayrı bir konu. İnşallah çok hasar almadan bu süreci atlatırız. Zira Borsa İstanbul'da zaten bu haftaki başlığımızda testere modu devam şeklindeydi. on bini üzerine geçtikten sonra on bir bine kadar Yapı Kredi Bankası haberiyle yükselmiştik. Sonrasında tekrar düzeltmesini yapmıştı. Tekrar yukarı yönlü geçen ay sonu itibariyle sevk etmişti kendisini. Fakat gelinen noktada bugün itibariyle on bin sekiz yüzden on bin üç yüzlere doğru geri çekilmeyi izliyoruz. Devamında daha sert etkisi olabilir. Zira teknik olarak on bin beş yüz önemli bir seviye. on bin beş yüzün altında kaldığı sürece aşağıya ne kadar gideceğini kestirmek zor. Karanlık bir kuyu gibi orası. Yatırımcıların bu konuda dikkatli olmasında fayda var. Piyasa riski dediğimiz pazarın tümünü etkileyen bir risk şu anda oluşmuş durumda. Bu noktada yatırımcılar ya satallı ya V I O P'ta kendini hedge ederek koruması gerekiyor. Aksi takdirde ellerindeki hisselerin ne kadar değer kaybedeceğini kestirmek zor. Bu, bu aşamada çeşitlendirmenin de önemi ortaya çıkıyor. Tek hissede olanlar, kredili hisse taşıyanların riski daha fazla tabii ki. Onlara da kolaylıklar diliyoruz. İnşallah bu süreci dediğimiz gibi az hasarla atlatırlar. Dönüp tekrardan yukarı doğru dönmesi için de piyasanın artı unsurlar gerekecektir. Özellikle yabancının bir geri dönüşümü alması ihtiyacı hasıl olmuş durumda. Zira iki aydır Mayıs ayında bir milyar dolara yakın satış yapan yabancı Haziran ayında da bir milyar dolar civarında satış yaptı. Bu kadar yoğun satış Borsa İstanbul'a fazla geldi. Likiditeyi de zorluyor. Bunun için yukarı dönüp on bin sekiz yüzü yukarı geçip on bir bin seviyesini kırması için bir yabancı ilgisinin tekrar artması gerekiyor. Diğer taraftan baktığımız zaman tahvile iki ayda neredeyse yedi milyar dolar aşkın bir para girişi var. Borsadan çıkan para oraya gidiyor diyebiliriz. Borsadan çıkan para kenara park ediliyor diyebiliriz. Borsadan çıkan para geri de gidiyor olabilir. Kendi ülkesine de kar transferi olarak gidiyor olabilir. Zira satış yapan yabancıların ağırlıklı olarak Bankof üzerinden geldiğini, onların da neredeyse on yıldır H F T üzerinden gayet iyi karlar ettiğini biliyoruz. O yüzden bu, bu miktar çıkışı kar oluşu olarak da algılayabiliriz. Sermaye kazancı gelmeden belki de transfer etmek istiyorlardır. O da ayrı hikaye.
Bu en önemli unsur olarak dikkat çekiyor olabilir. Diğer taraftan bu haftaki gündeme baktığımız zaman geçen haftaki gündemin devamı olarak algılayabiliriz. Zira geçen hafta Merkez Bankası faizde değişikliğe gitmemişti. Enflasyonla mücadeleye vurgu yapılmıştı. Sadeleştirme, likidite azaltması yöntemleri devam ediyordu. Bu hafta TÜFE gelecek. TÜFE'nin yüzde iki nokta iki civarında bir beklentisi var. Bunun altında gelmesi piyasalar açısından pozitif olacaktır diyebiliriz. Yukarıda üstünde gelmesi ise piyasalar üzerinde biraz ekstra bir çalkantıya yol açabilir. Geçen hafta F A F T'tan da gri listesinden çıktık. Dolayısıyla orada da bir artı yazdık ama bunun direkt borsayla bir ilgisi yok. Yani oradan çıktık da niye borsa yükselmedi demenin alemi yok. Çünkü bu ana unsur olarak üç yıldır para transferlerinde, finans sektöründe etkili olan bir engeldi. Bu engelin kalkması reel sektörün, finans sektörünün bir miktar işini kolaylaştıracaktır. Bu pozitif olarak yansıyacaktır ama borsayla direkt ilgisi yok bunun. Borsayla ilgisi olan direkt şeyler işte yurt dışı piyasalardaki gelişmeler ve yurt içindeki yabancı seyri diyebiliriz. Şu an itibariyle de yabancı seyri hala negatif bacakta sürdüğü için Temmuz'da da satışla başladılar. Belki Temmuz boyunca da satışlarını sürdürecekler. Bu da bizim piyasa üzerinde bir Demokles'in kılıcı olmaya devam edecektir. Yurt içi yerli yatırımcının da bir yandan fonlardan para çıkışları yapması, yatırım fonlarının da satış yapmasını beraberinde getiriyor. Onlar da satış nedeniyle küçülüyorlar. O da hisseler üzerinde bir baskı yaratıyor. Kredili işlem yapanların, kredili hisse taşıyanların da kredilerinde satışa gittikleri gözleniyor. Bu üç unsur hisseler üzerinde baskı yaratıyor. Tekrardan bunun dönmesi için önce bir dip oluşumu, arkasından teorik olarak veya ekstra katma değerli olarak borsaya avantaj sağlayacak bir şeyler olması gerekiyor diyebiliriz. Şu an itibariyle görünüm bu şekilde. Bu haftanın gündeminde başka bir unsur olarak dikkat çekmek gerekirse Amerika'da Cuma günü gelecek istihdam verileri önemli. Orada yüzde dört civarında işsizlik bekleniyor. Oradaki yüzde dört önemli bir baraj. yüzde dördün üzerine çıktığı zaman işsizlik oranı piyasaların bu hoşuna gidecektir. Çünkü Fed'in faiz indirim beklentileri artacaktır. Şu anda bir bir buçuk civarında bir indirim beklentisi oluşmuş durumda. Zaten bir cepte gözüküyor yıl sonuna kadar ama bazısı iki diyor. Eğer bu işsizlik oranı dördün üzerine çıkarsa piyasalar açısından pozitif olarak algılanabilir. Bunu da bir kenarda tutmakta fayda var. Herkese bol kazançlı güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere.